Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenene kadar şipşak hazırlayabileceğiniz peynirli tava böreği tarifim olacak. Bunun için öncelikle sosumuzu hazırlamakla başlayalım. Kasemin içerisine bir su bardağı sütü alıyorum. İçerisine bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı sade soda kullanıyorum. Ve bu malzemelerimi çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Daha sonra kullanacağım tavanın içerisini margarin veya tereyağı ile yağladım. Ve sosumuz hazır. İçerisine de peynirli iç harç kullanacağım. Peynir ve maydanoz karışımı. Sizler farklı iç harcı kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Ve ilk yufkamı tavamın içerisine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Kenarları dışta kalacak şekilde. Daha sonra diğer yufkamı kopararak yine aynı şekilde yerleştiriyorum. Bu tarifte toplamda dört adet yufka kullandım arkadaşlar. İlk yufkamı serdikten sonra bir buçuk yufkamı bu şekilde tavanın içerisine yerleştiriyorum ve her katına bolca sostan sürüyorum. Bu tavaya tam olarak dört adet yufka denk geldi. Ee, çok fazla kalın veya çok fazla ince olmadı arkadaşlar. Sizler bu işlemi farklı tavalarda da yapabilirsiniz. Evet, bir buçuk yufkam bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Ve şimdi peynirli iç harcımı döküyorum her yerine gelecek şekilde. Evet, iç harcını sadece tek katta kullanıyorum arkadaşlar. Orta kısımda. Ve kalan bir buçuk yufkamı da bu şekilde her katına sos sürerek tavamın içerisine yerleştiriyorum. Evet, yufkalarım bitti ve sosumu da sürdüm. Şimdi kenarda kalan kısımları ortada birleştiriyorum. Kalan sosumu da üzerine eşit bir şekilde fırça yardımıyla süreceğim. Daha sonra yine üzerine çatal yardımıyla margarin sürüyorum. Dediğim gibi sizler tereyağıyla ya da sıvı yağla da hazırlayabilirsiniz. Şöyle ocağa aldım tavamı, kısık ateşte sürekli çevirerek pişiriyorum. Kapağını da kapatıp ara ara bu şekilde kontrol edip bakabilirsiniz.
Evet, böreğimizin bir kenarı pişti. Şöyle şimdi ters çevireceğim. Aynı şekilde diğer tarafında pişmesini sağlayalım. Dediğim gibi muhakkak sürekli çevirin arkadaşlar. Sadece bir tarafı pişmesin. Ve kısık ateşte olmasına özen gösterin. Evet, böreğimiz hazır. Gerçekten çabucak şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Şimdi sizlere dilimleyerek de iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel görünüyor. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.